Bu günlerin gerçekten e, çok zor durumdan geçiyoruz. Bir e, savaş söz konusu bizde. Destekleriniz için hepinize teşekkür ederim.
Evladı Fatihan olarak, bir Batı Trakya Türk'ü ve Müslümanı olarak bu çocukların kültür hayatına adaptesi, Türkiye'deki değerleri özümsemesi, kardeşlik ruhunun gelişmesi noktasında böyle bir mekanı düşünmüş olmanız bir belediye başkanı için en önemli vizyon projelerden birisi olmuştur. Tekrar bu hizmetiniz için size şükranlarımı arz ediyor.
Osmanlı'yı kuran şehir Bursa, dolayısıyla tarihi dokusu çok fazla yoğun bir şehir. O tarihi kimliği de ayağa kaldırmaya çalışıyoruz. Bu geldiğimiz günden itibaren. Kayhan bölgesi ticari yönüyle bir gelişim gösterirken işte bizlerin yaptığı bu tür e, yatırımlarla tarihi e, dokudan ayağa kalkmasıyla hem fiziki olarak e, buraları e, canlanmış e, oluyor. Tabii sizlerin de buraya gelip destek vermesiyle burada yeni faaliyetlerle e, hem kültürel manada hem sosyal manada burasının yeniden bir cazibe merkezi olmasını hedefliyoruz. Bu olacak inşallah. Burası üniversite öğrencilerinin geleceği, yabancı öğrencinin geleceği bir yer ama herkesin geleceği bir yer aslında. Burası Şadırvanlı Han. İnşallah burası Şadırvanlı Eğitim Akademisi diyelim artık buna. Buradaki ortam kendine has bir yapısı var. Akademik çalışma olabilir, bilimsel çalışma. Buradan gelip öğrenci kütüphaneden faydalanabilecek. Özel bir e, yapı içerisinde güzel sonuçlar çıkaracak bir yer olacak inşallah. Hayırlı olsun diyoruz. Desteği olan herkese.